Hepinize yeni videodan merhaba. Bugün sizlerle beraber bir şey merak ediyorum. Ee, neden e, intro yapıp atmıyorsunuz merak ediyorum. Artık nasıl atıldığını şimdi göstereceğim. Girelim YouTube'a. Arkadaşlar şimdi kanalınızda bir, yani benim için veya bazıları için de yapabilirsiniz. Bir tane intro yapıyorsunuz. Sonra onu kanalınızda yayınlıyorsunuz ama e, başka şekilde olacak. Durun göster. Evet arkadaşlar, başlayacak yeme intro bu şekilde yazılı olacak. Yoksa arkadaşlar olmaz. Arkadaşlar. Sonra e, ben e, buradan bakacağım. Bakınca da intro göreceğim. Yani introları şu şekilde göreceğim. Bir dakika göstereceğim tekrardan. Durdurmak zorundayım çünkü malum gözüküyor. Bakın arkadaşlar, şuradaki mavi şeye basacağım. Burası çıkıyor. Burada intro yapacaksınız da intromuz gözükecek arkadaşlar. Bu kadar basit arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Neden atladığınızı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bizi çok seviyorum. Bay bay.